Evet, herkese merhaba. Yaklaşık 1-2 haftadır ufak bir sağlık problemi nedeniyle pek video çekme fırsatı bulamamıştım. Bugün yine aracın içerisinden size sesleniyorum. Konumuz malumunuz son zamanlarda Tesla'nın yapmış olduğu hem zamlar hem de bir ufak da indirim var. Aslında ufak değil fakat yapıldığı haliyle çok da insanların beğenisini kazanan bir indirim gibi durmadı açıkçası. Belli bir kısmın tabii ki ilgisini çekti ama belli bir kısmında aklında sorular bıraktı. Biliyorsunuz ÖTV değişikliğinden sonra Tesla üst üste iki defa Supercharger'lara zam yaptı. Tesla kullanıcıları daha bunun kritiğini yapamadan, daha bunlara tepki koyamadan ya da bir de üstüne premium bağlantıya bir zam geldi. Yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık %133'lük bir zamdı. İnsanlar aslen bu konuya çok fazla tepki gösterdi. Benim de onayladığım bir görüş, insanların tepkisi aslında gelen zamma değil, geliş şeklindeydi. Yani bir anda %133 zam yapılması insanların bayağı tepkisini çekti.
Birçok kullanıcının da ortak görüşü 350 TL'lik zammın nasıl kabul edilebilecek bir hale gelmesiyle alakalı. Şöyle bir görüş var. 350 TL zam yapılsın, tamam okey, ama araç güncellemesini bu içerisindeki premium bağlantıyı sağlayan hatla yapabilelim bu 350 TL'nin içinde. Artı aracın internetini başka aletlerimizle, bilgisayarımız olsun, telefonumuz olsun, onlarla paylaşabilelim. Yani bir nevi sınırsız. Tamam, araç içerisindeki uygulamalarda sınırsız bir kullanım sağlıyor bize Tesla bu premium bağlantıyla. Ama 350 TL yapıldığında hem aracın güncellemelerini yapabilmek hem de interneti paylaşımlı kullanabilmek mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Bu düşünceyi ben de mantıklı olarak görüyorum. Madem bu şekilde bir %133'lük bir zam yapılıyor, bir nevi iyileştirme de yapılmalıydı açıkçası.
Bu nedenle birçok kullanıcı premium bağlantısını iptal etti ve tepkisini ortaya koydu. Ben yeni almıştım. Muhtemelen bitimine yakın ben de iptal etmeyi düşünüyorum. Çünkü premium bağlantıyla standart bağlantı arasındaki farkları biraz araştırdığımda aslında aracı bize premium olarak gösteren bazı özellikleri kullanabilmek için premium bağlantının pek de olmasına gerek olmadığını düşündüm. Bugün birlikte bunlara bakacağız sizinle.
Şimdi premium bağlantı ve standart bağlantı nedir? Aralarında ne gibi farklar vardır? Önce ona bakalım. Aracımızdaki tarayıcıdan Tesla'nın kendi sitesine Google'a Tesla Premium standart bağlantı yazıyorum ve bağlantı desteği alanından tüm bunları kontrol edeceğiz. Konumumuzu Türkiye seçelim.
Evet, burada yazdığı gibi bağlantı paketlerinde standart ve premium'da neler var, neler kullanabiliyoruz görebiliyoruz. Standartta sadece rota boyunca, gittiğimiz rota boyunca gerçek zamanlı trafik ile navigasyonu kullanabiliyorken premium'da hem bununla beraber hava durumu tahmini, yağış haritalarını, hız kameralarını, canlı trafik haritalarını, güvenlik modunda nöbetçi modunun canlı kamera görüntülemesini, mobil uygulamada araç kamerasını görüntüleyici, mobil uygulama araç kamerası görüntüleyici, köpek modu canlı kokpit kamerası görüntüleme, medya ve eğlencede de müzik akışı, video akışı, karaoke ve internet tarayıcısı. Peki tüm bunlar ne demek? Yani biz premium bağlantımızı iptal ettiğimizde neleri kullanabiliyoruz, neleri kullanamıyoruz? Çok fazla açıklayıcı bir yazı yok açıkçası. Premium bağlantı olmadığında YouTube Müzik, Spotify, YouTube, Netflix tarzı uygulamaları kullanabiliyor muyuz? Ya da yol esnasında, rota esnasında navigasyon nasıl şekilde kullanılabiliyor? Onu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, standart paketimiz olduğunda, yani premium bağlantıyı iptal ettiğimizde, yani telefon uygulamasından uzaktan kilitlemeyi, uzaktan klima kontrolünü yapabiliyoruz. Canlı trafik verisini göremiyoruz, uydu haritasını göremiyoruz, internet tarayıcısını ve canlı güvenlik kamera görüntüsünü göremiyoruz. Yani uygulamadan araca erişim yine oluyor. Bunu yapabilmemiz için premium bağlantıya gerek yok. Uzaktan kilitleme ve uzaktan klima kontrolü için premium bağlantıya gerek yok. Standart bağlantıda bunu yapabiliyoruz. Standart bağlantıda ayrıca Tesla aracın GPS bilgisini sunucularına sürekli gönderdiği için standart bağlantıda da mobil uygulamada aracın harita üzerinde nerede olduğunu, gittiği yönü park halinde mi ve hareket halinde mi bu tarz aktivitelerinde görebiliyor oluyoruz. Sadece premium olmadığı zaman harita görünümü yerine standart daha basit bir harita görünümü oluyor. Canlı güvenlik görüntüsü olmuyor ama konum takibi sorunsuz devam ediyor. Sonuç olarak standart bağlantıda neler yapabileceğimizi ben size bir özet şeklinde geçmem gerekirse, aracın konum bilgileriyle alakalı olan özelliklerinden aracın anlık konumunu harita üzerinden görebiliyoruz. Araç hareket ediyorsa yönünü ve hızını yine uygulama üzerinden görebiliyoruz. Park konumunu sürüş geçmişinden konumuna bakabiliyoruz. Uzaktan kontrollerle alakalı aracın uygulama üzerinden kapılarını kilitleyip açabiliyoruz. Yine uygulama üzerinden farlarını yakıp söndürebiliyoruz. Kornayı çalabiliyoruz. Bagaj kapaklarını açıp kapatabiliyoruz. Şarj portunu açıp kapatabiliyoruz. İklimlendirme bölümünden klima ısıtıcı ve soğutucusunu çalıştırabiliyoruz. Yine uygulama üzerinden cam buz çözücüyü, koltukların ısıtmasını ya da soğutmasını, kabin içi sıcaklık durumunu görmeyi, şarj seviyesini ve menzili kontrol etmeyi, Şarjı başlatmayı veya durdurmayı standart bağlantıda uygulama üzerinden yapabiliyoruz. Güvenlikle alakalı durumlarda ise alarm tetiklendiğinde telefona bildirim alma, Sentry modu uzaktan açma kapama, araç yazılım güncelleme bildirimleri yine standart bağlantıda uygulama üzerinden yapabildiğimiz bazı özelliklerden bir tanesi. Yalnız Sentry modu uzaktan açıp kapatabiliyoruz. Fakat canlı kamera görüntüsünü görebilmemiz için premium bağlantımızın olması gerekiyor. Bu uygulamaları da Tesla kullanıcıları kendi telefon internetini Tesla ile paylaşarak kullanabiliyorlar. Bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Ben iOS telefon kullanıyorum. Ayarlarda kişisel erişim noktasına girip diğerleri katılsın butonunu açıyorsunuz. Daha sonra araç menüsünden Wi-Fi bölümüne girip telefondaki isminizi buluyorsunuz. Varsa şifrenizi girerek bağlanmayı bekliyorsunuz. Şu anda otoparkta olduğumdan bağlantı biraz geç olabilir. Evet. Gördünüz. Wi-Fi bağlantısı oldu. Telefonumuzun internetini araçla paylaştığımızda bu bağlantı üzerinden navigasyon kullanımında rota üzerindeki canlı trafik görsellerini, tarayıcıyı duraksadığınızda ya da park ettiğinizde YouTube, Netflix gibi platformları, yol üzerinde yine aracı kullanırken YouTube Müzik, Spotify gibi platformları kullanabilirsiniz. Telefonu paylaştığımızda sanki aracın kendi interneti varmış gibi bu özellikleri ve bu uygulamaları kullanabiliyoruz. Yalnızca araçta olmadığımızda, yani telefon bağlantısını, telefon internet bağlantısını araçla paylaşmadığımız zamanlarda diğer o bahsettiğimiz güvenlik modları vesaire gibi uygulamaları kullanamıyoruz. Bu nedenle yani tüm bunları, tüm bu anlattıklarımı insanlar biraz sentezleyince muhtemelen premium bağlantının zamlandığı kadar değerli olmadığına karar verdi. Ben de öyle düşünüyorum. Tamam, zamlanabilir. İnsanlar şöyle düşünüyor da olabilir. Yani 2 milyonluk araca biniyorsunuz, 350 TL'yi arıyorsunuz tarzında bir düşünceleri de olabilir. Fakat bu durum öyle bir şey değil. Yani herhangi bir ürüne %133 bir anda zam yapılması ve bunu hemen kabul etmek çok mantıklı değil. Bu nedenle yapılan tepkileri çok doğru buluyorum ben de. Umarım Tesla kullanıcılarının sesini ve tepkilerini duyar. Bu konuda olsun veya gelecekte alacakları herhangi bir kararda olsun buna istinaden bir karar alır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.